Merhaba arkadaşlar, İnci İğnem YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapacağım. Umarım videom hoşunuza gider. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Kanalımda videolarımı ilk defa izleyecek olan arkadaşlar, sizlere de hoş geldiniz. Videomuza geçelim. Bu iple çalışacağım. Yelek örülebilir. Lif örebilirsiniz. Tığ ile örülecek bir model arkadaşlar. Arkadaşlar yelek örmek için yeleğin altını trabzanla gidip üzerine modeli oluşturabilirsiniz. Şimdi ben direkt zincirin üstüne model kurulumunu yapıyorum. Buradan şimdi dönüyorum, bir tane doluyorum bakın. Bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört taneyi fıstığımı doldurduktan sonra hepsini çekiyorum. Bakın, tığımda bir tane boş bırakıyorum. Daha sonra tekrar milime doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye yine fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Yine çekiyorum. Tığımda bir tane bırakıyorum. Bu işlemi ilk sırada bu şekilde yapıyorum.
Bakın şimdi bu şekilde zincirlerini çekiyorum. Tekrar gösteriyorum. İlkinin zincirini çekiyorum. Daha sonra bakın toplayarak gidiyorum. üç zincir çekiyorum. Üstüne milime doluyorum. Bakın buraya ipimiz burada bir, iki, üç, dört çektim. Çekiyorum. Bakın bir tanesi burada ilmek kalıyor. Daha sonra milimi doluyorum. Buradaki bu ipin yanına bir, iki, üç, dört. Şimdi hepsini çekiyorum. Bir tane ilmek tığımda kalıyor. üç, dört. Yine tığımda kaldı. Doluyorum. Buradan bir tane zincir atıp sıkıştırdıktan sonra kenara düzgün gitsin diye buraya dört tane zincir çekiyorum ve tek tek yeniden topluyorum.
Bir, bir saniye arkadaşlar, burayı üç tanesini çekmişim aceleden. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Milimi dolayıp tekrar buradaki ipin boşluğundan bir, iki, üç, dört hepsini çekiyorum. Tığımda bir tanesini bırakıyorum. Doluyorum. Yine bu bir, üç, dört. Modelimiz bu şekilde oluşmakta. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.